Kızı alerjik bronşiyal astım. Çocuk astım nöbeti geldiği zaman mosmor oluyor.
Çok kötü hocam.
Hemen hastaneye yetiştiremezlerse anında Allah korusun gidecek.
Evet. Allah korusun.
3 haftada, 4 haftada bir nöbetleri geliyor böyle.
Ailesi de başından ayrılamaz, yalnız bırakamazlar doğal olarak.
Astım. Tabii tabii. Çocuk sürekli takip altında, sürekli kontrol halinde.
Yani bütün ailenin hayatı engellenmiş oluyor bu rahatsızlıktan dolayı.
Tabii. Sürekli kontrolde, sürekli ilaç kullanıyor.
Evet.
Yanında fıs fısları var vesaire, spreyleri var.
Hı hı.
Ya bunun için de bir şey yap dediler. Onun için de bir şey yaparız dedik. Yine iksir, evet, kullandı.
Yine iksiri tavsiye ettiniz.
3-4 hafta kullandı.
Hı hı.
Çocuk artık dedi ki nefesinde bir problem yok.
Çocuk düzeldi.
Doktora götürdüler. Doktora dedi ki ya ne yaptıysanız iyi, çok güzel. Bir şeye gerek kalmadı.
Çok güzel hocam.
Yani çok ağır bir astımdan hamdolsun kurtuldu.
Evet, gerçekten ağır bir astımmış.
Evet.
Sayenizde kurtulmuşlar kendileri de. Hocam ben biraz da griple ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
Şimdi havalar malumunuz bir sıcak, bir soğuk, böyle bir dengesizlik söz konusu. Bu da vücudumuzu etkiliyor doğal olarak. Hava sıcak oluyor, montumuzu çıkarıyoruz ama farkında olmasak da hava bizi çarpıyor ve bir gribe yol açıyor. İşimizi engelliyor, normal hayatımızı, sosyal hayatımızı, her şeyi engelliyor. Bizi hayattan soğutuyor kısacası grip.
Grip mevsimsel olarak eskiden mesela diyelim ki gribi 50 yıl önce 3-4 tane virüs, bakteri veya mantar gripe sebep oluyor idiyse günümüzde 300-400 virüs, bakteri, mantar birlikte sebep oluyor.
Ve çok farklı grip çeşitleri de çıktı hocam son yıllarda.
Şimdi çok kompleks oluyor. Neden?
Evet.
İnsanlar Avrupa'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, Asya'ya gidiyor. Gittikleri ülkelerdeki bakteri, virüs ve mantarları da getiriyor.
Maalesef.
Buradan oraya götürüyor, oradan buraya getiriyor. Ne oluyor? Çok kompleks oluyor grip olduğu zaman.
Evet, en son domuz gribi çıktı işte.
Yani ne oldu? Şu kadar insan ölecek diye bir panik oldular. Milyonlarca aşı getirildi. Fakat aşıya başlamadan grip mutasyona uğruyor. Yani kendini değiştiriyor. Yani virüs yeni kendi yapısını değiştiriyor.
Değiştiriyor, evet. Hı hı.
Bu virüse karşı diyelim ki domuz gribi.
Evet.
Domuz gribi salgını başladı. Siz bir ilaç ürettiniz ona karşı.
Hı hı.
Aşı yapmaya başladınız. O aşı yapmaya başladınız. Aşı süreci içerisinde virüs şekil değiştiriyor.
Şekil değiştiriyor.
Kendi DNA'sını, çekirdeğini değiştiriyor.
Çok farklı bir virüse dönüşüyor.
Yeni bir şekle giriyor ve o aşı etkisini kaybediyor.
Evet. Doğal olarak aldığınız ilaç aşı etkisini kaybediyor, etki sağlamıyor.
Bu nedenle aşı çözüm değil. Hatta bir Alman doktor, Doktor Dieter bir kitap yazmış, AŞI Felaketi diye.
AŞI felaketi.
AŞI felaketi diye Doktor Dieter'in 30 yıl aşı yapmış insanlara. İnsanlara aşı yapıyor, yapıyor. Allah Allah. İnsanlar daha sağlıklıyken aşı yaptıkça kötü oluyorlar.
Daha da kötüye gitmeye başlıyorlar.
Aşı yaptıkça kötü oluyorlar. Şimdi bir dostum Fransız bana bu kitabı hediye etti. Dedi ki sen homeopatiyle, Alternatifle uğraşıyorsun, bu çok önemli bir kitap dedi. Okudum.
Hı hı.
Ya bu kadar saçmalık olmaz. Aşının bu kadar yan tesiri mi olur dedim. Araştırdım ki Meksika'da 1918 yılında yapılan aşı nedeniyle 1 milyon kişi ölmüş.
1 milyon kişi.
1 milyon.
Katliam gibi bir şey bu hocam.
1 milyon kişi. 1996 yılında da Almanya'da yeni bir aşı türü geliştirdiler.
Hı hı.
Çok katmanlı aşı diye. 4-5 çeşit aşı
Hı hı.
aynı anda vuruluyor. Yani birçok hastalığa karşı insanı koruyacak fikriyle ortaya çıkmışlar. Aşı yapılan çocuklarda ölümler oldu. 6 çocuk, çocuk öldü.
Çocuklar da bir de.
Hemen aşıyı durdurdular. Ben bu iksiri geliştirdiğimde benim bu kolumun aşı yapılan yerin şuraya bir aşı yaptı.
Hı hı.
10 yaşında bir aşı yapılmıştır. Tam burama
Bu şey gibi, çiçek gibi olan aşılar mı hocam?
iksiri yeri kaldı böyle böyle böyle.
Evet.
İksiri kullanmaya başladıktan ben bunu yeni keşfettiğimde içmeye başladıktan sonra böyle aşının etrafı yer oldu.
Hı hı.
Kızamık gibi sulu, kabarcıklı, kaşıntılı bir yara.
Yani yıllar sonra oldu bu.
30 yıl sonra yer oldu.
30 yıl sonra.
İksiri içtikten sonra. İksiri içiyorum, yara büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bütün buradan buraya kadar bütün kolumu sardı.
Hocam ne oldu sonrasında?
Yani bu aşının içindeki virüs yok olmuyor.
Yok olmuyor.
Şimdi aşının
Ya 30 yıl geçmiş olmasına rağmen.
içerisinde yarı canlı hücreler, işte virüs var.
Hı hı.
Bunlar derinin altına yerleşiyor. Kuluçka devresi. Yavaş yavaş çoğalıyor. Siz farkına varmıyorsunuz.
Bu yazılan kitabında şeyini ortaya çıkarıyor sanırım hocam.
Zamanla birçok hastalığı tetikliyor.
Aşı felaketi diye.
Birçok aşı felaketi diye doğaltedavi.net'te ben bununla ilgili çok geniş bilgi verdim.
Evet.
Almanya'da, Amerika'da aşı artık birçok insan, aile aşıya olumlu bakmıyor.
Hı hı.
Aşı gribi de günümüzde aşı gribi yaptıranlar diyelim ki yılda 3 defa grip oluyorsa 15 defa grip olmaya başlıyor.
Evet hocam, ben de gördüm onu. Çevremde grip aşısı yaptıran arkadaşlarım, dostlarım oluyor. Ama grip olma evresinde, sürekli grip olma evresinde dolaşıyorlar. Bir türlü grip olamıyorlar. Bu daha da kötü. Gripin ilk başlangıcı, ilk günlerini yaşıyorlar sürekli ama grip olamıyorlar.
Daha da tetikli.
Yılda bir kere olacaklarına dediğiniz gibi az önce 10-15 kez bu durumu yaşıyorlar.
Evet. Daha da tetikleyici. Daha kötü.